Sara işareti bekliyor. Atilla Karaoğlan son kontrollerini gerçekleştiriyor saha içinde. Dördüncü hakeminden şimdi işareti aldı ve İstanbul'da Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda zorlu 90 dakika başladı. İyi seyirler diliyoruz. Mehmet Ali havalandırdı ileriye doğru.
Hadi be Cimbom'um, hadi be Cimbom'um.
Kafayla müdahale Abdülkerim'de.
Bu haftayı da kazası belası geçirelim. Şampiyonlar Ligi maçı öncesinde güzel bir galibiyetle bitirelim bu işi.
Galatasaray'da Davinson Sanchez kırmızı kart cezalısı. Singo sakat. İki eksiği var Galatasaray'ın. Şimdi sol arkasına Mauro Icardi sıyrıldı karşı karşıya.
Hadi oğlum, hadi Icardi, hadi Icardi, lütfen, lütfen, lütfen.
Icardi.
Aa!
Top kaleye.
Aa!
İnanılmaz bir pozisyon. 30. saniyede.
Aa! Sen nasıl kaçırdın Icardi ya?
Bu arada bir elle müdahale işareti.
El.
Mauro Icardi maçın ilk
Hadi be Icardi'm ya.
İlk yarı.
Birinci dakika 33 saniye oğlum.
Ve benim için diyor ki Galatasaray 2 tane gol atacak.
maçtaki ilk pozisyondu. İlk saniyelerde.
Diğeri ne?
Başakşehir.
Baskı var ve topu kazanıyor Galatasaray.
Bak Başakşehir hiç kazanamayacak.
Bakalım. Kes Sara, kes, kes.
Leroy Sané ceza alanına kafayla dokunuş. Uzaklaştırdı Operi. Torreira.
Hadi Sane.
Atak sağ kanattan devam ediyor.
Sane Allah için göster kendini Sane ya.
Şimdi pas. Kaan'ın olduğu yere. Kaan havalandırdı uzak noktaya doğru. Barış Alper indirdi içeriye göğüs kontrol vurdu.
İçeri, içeri, içeri. Vur! Vur!
Geçemedi rakibini.
Ne oldu?
Hakeme döndü Galatasaraylı oyuncular. Köşe noktasını gösteriyor Atilla Karaoğlan.
Penaltı mı? Bakalım hele bakalım. Değdi mi değmedi mi? Vuruyor.
İşte az önce yaşananlar.
Vallahi değdi. Değdi mi?
Eren Elmalı böyle vuruyor.
Yok yok değmedi değmedi. Ah ah.
Köşe vuruşu kullanacak sarı kırmızılar.
Sırtına değiyor. Yok yok el yok.
El yok ama ondan çıktı.
Evet korner kullanacağız.
Galatasaray'dan 6 oyuncu var.
El yok el yok. Devam devam el yok.
Başakşehir ceza alanı içinde.
Penaltı yok.
Ne diyor?
Penaltı yok diyor.
Gabriel Sara gönderdi ceza alanına doğru bir kafa üstten dışarıya.
Defans. Kimin kafası?
Hadi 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 hadi.
Vurdu ama üstten out attı.
Kimin kafasıydı?
Kaan vur.
Hadi.
Şalay içeri döndü. Leroy Sané. Sané'nin pası.
Çok güzel. Sara vur.
Şimdi Sara şut pozisyonu.
Sara vur.
Sara.
Sara kaleci.
Bir alanda Muhammed. İki mükemmel hareket.
Oo!
21.
Mükemmel vurdu kaleci köşeden ya.
dakika.
Ah ah.
İyi bir açıdan kaleyi yokladı Gabriel Sara.
Ulan keşke orada olsa.
İlk net pozisyonumuz. Maçın ilk net pozisyonu. Bak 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 nasıl topu alıyor öne. Bak. U 90'dan çıkarmış ya.
Sonuna doğru böyle uzandı ve gole izin vermedi Muhammed Şengezer.
Ah! Ulan Muhammed.
Bu öyle baba, bu keşke şöyle olsaydı.
Gerçekten müthiş bir kurtarış.
Böyle elinden gelseydi.
Hey ya. Hadi Sara. Heh.
Gabriel Sara kullanıyor köşe vuruşunu.
Hadi, hadi, hadi.
Havalandırdı ceza alanına. Savunmasına yardımcı oldu Şamurodov.
Aa, tamam.
Ulan Şabalobo.
Abdülkerim. Barış Alper Ömer Ali'den saklama çabasında. Yeniden Abdülkerim. Torreira ayağının dışıyla Eren'e doğru kapattı o bölgeyi Deniz. Ortaya açıldı top. İlkay. Sara tekrar İlkay. Sokuluyor içeriye doğru. Sakladı Amin Halit'ten sıyrıldı.
Ver ver, kenara ver, kenara ver.
İlkay orta ceza alanı.
Hadi Sane! Sane! Allah'ına kurban. İlkay'ım benim. Sanem benim. Aa, iki gözümsünüz, iki gözüm.
Galatasaray 1-0.
Helal olsun, helal olsun, helal olsun. Sane! Cimomo!
Galatasaray taraftarı 1-0'ı kutluyor.
Cimomo! İşte bu.
Kayseri deplasmanında sahada ligde.
Sane! <laughs> Sane! Sane!
Süper Lig'de ikinci golü böyle geldi.
Ya İlkay. Ya sen adamın dibisin, dibi.
Asist İlkay Gündoğan. İlk yarıda arkadaşlarına çok iyi paslar attı.
La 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 la. La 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 la.
İlk yarının öne çıkan performansı İlkay Gündoğan'dan.
Rı rı rı. Cimomo.
Golün asistini böyle yapıyor.
Oh be, oh.
Ve gol vuruşu Sane'den geliyor.
Rahatladık ya.
Başakşehir 0, Galatasaray 1.
<laughs>
Baba ilk yarı bitmedi mi?
Sen gözümün nuru.
Baba 45'te bitiyordu.
Abdülkerim.
20 saniye kaldı.
Gabriel Sara.
Adanmış hayatların umudu.
Faulü yapan Kalujinski.
Şanlı Galatasaray. Sen şampiyonu.
Kaan Ayhan.
Ne olur?
Baba 50 oldu.
Ha baba. Ya bitti.
İlkay Gündoğan, Leroy Sané ikilisi.
Baba o 50 olmamış mıydı?
Da Costa. Operi.
Ne olsa da yine 45'ten başlıyor o ikinci yarı.
Kim o? O neden? He?
Opoku.
İkinci yarı.
Sarı Kırmızıların bu sezon Süper Lig'de oynadığı 9. maç ve 8'inde ilk yarıyı gol yemeden tamamladı. Beşiktaş derbisinde sadece gerçekleşmişti. Bu arada sağ kanattan Başakşehir kontra tehlikeli gelişiyor.
Bırakma, bırakma, kapat.
Deniz ceza alanına girdi.
Eren kapat, Eren kapat. Eren vurdurtma.
Deniz şans arıyor, sıyrıldı. Gol pozisyonu, vuruş direkt ikinci hamle karambol.
Yapma.
Yakın mesafe Shomurodov.
Yapma ya.
Top ağlarda.
Birinci dakika gol yediniz ya maçın başında ya.
Pozisyon maç başından bu yana ev sahibi ekibin. 1-1 oldu 47.
Ya bak hele ya Allah için ya.
Shomurodov. Başakşehir'in golcüsü.
Vay Shomurodov. Sana ne yapayım ben ya?
1-1 oldu. Golün ardından Torreira sarı kart görüyor.
Ya biliyordum ha, kapat dedim 50 defa ya.
Süper Lig'de 4. golü.
Bu bilmiyorum ama çizgi çekilsin belli değil. Olabilir de olmayabilir de hiç belli değil.
Ya gol olsa olmasa bu pozisyonu nasıl verdirtiyorsunuz ya? Nasıl veriyorsunuz bu pozisyonu ya?
Tüm gözler Atilla Karaoğlan'da.
Yani olsa da çok ince bir offside.
Deniz'in Eren'den sıyrılışı. Yakın mesafede çok ilginç anlar yaşandı. Direkten dönen top Crespo pozisyonun içinde. Ve top Shomurodov'un önünde kaldı.
Onun yüzünden oradan çekiyor.
Evet ya.
O da topu filelere gönderdi.
Sektirtmemeleri lazım yani.
Baba böyle şey serbest bırakacaktım. Buraya gelecekti bir pas.
Evet.
Böyle bir tane çekiyor sonra pas.
Heyecanlı bir bekleyiş devam ediyor.
Tamam bir bak burada bir şey yok. Buradan geri dönüyor. Var mı yok mu? Var mı yok mu?
Pozisyonu izliyoruz. Bir yandan saha içinde gözlerim Atilla Karaoğlan'da, onun işaretinde.
Hadi ya evet ya hayır.
Evet ya.
Kenarda da heyecanlı bir bekleyiş var.
Ulan Şobolobo. Hadi elini kaldır. Elini kaldır. Elini kaldır offside'i.
Meslektaşıyla iletişimi devam ediyor hakemin.
Hadi elini kaldır hoca. Hoca ya ver golü ya da offside'i uzatma. Bir çizgi çekeceksiniz ya.
Bakalım karar ne olacak? Kısa bir süre içinde öğreneceğiz. Evet, VAR incelemesi sonrasında offside.
Offside. Gol iptal.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Gol iptal. <laughs>
1-0 durum sevgili seyirciler.
Ulan Şobolobo.
Shomurodov sevinci kısa sürüyor. Topu ağlara gönderen isimdi Shomurodov ama bu pozisyonda VAR incelemesinin ardından offside olduğu ortaya çıkıyor.
Bana aldı.
Ve gol değeri ceza alana dönmeyi tercih etti.
Offside.
Yaptım
Kemen'den önce topuna müdahale.
Etkinliğe göre 10 Kasım'da öğrenciler için aylık okul başlayacak ancak toplu alma
Kaluzinski.
etkinlikleri ise yapılmayacak.
Sol arkasına bir koşu var şimdi. Olivier Kemen hareketlendi.
Kapat. Vurdurtma. Bak Şalay vurdurtma.
Tek tepeden ortalıyor.
Vurdurtma!
Topu ağlarda. Shomurodov! Shomurodov attı.
Vurdurtma ya. Belli golün geleceği ya.
1-1.
İkinci yarının başında da topu ağlara göndermiş. Ama pozisyon offside olarak belirlenmiş.
Allah için ya, göz göre göre. Şalay sana dedim vuracak. Gitti sonra dedim ya.
Bak kaç kaç oldu?
Olivier Kemen'in savunma arkasına sarkışı, asist Kemen. Sol ayağıyla Uğurcan'ı böyle mağlup etti. Eldor Shomurodov. Rams Başakşehir 1, Galatasaray 1. Galatasaray'ın bu sezon Süper Lig'de deplasmanda kalesinde gördüğü ilk gol.
Allah için ya. Ya var ya, saçma sapan bir futbolunuz var ya.
Bunu çarpıyor.
Son dönemin en formda isimlerinden biri.
6'yı 2'ye böl.
Alanyaspor maçında Sahne
Şobolobo senin Allah belan vermesin.
9'u 1'le
almıştı.
2 kere
çarp.
Ve ligdeki
6 kaç eder?
Şobolobo.
12.
üst üste 3. golü Rams Başakşehir'in yine Eldor Shomurodov'dan.
4 kere 6 kaç eder?
Ya sen ne biçim anonsçusun ya? Sen ne biçim insansın?
Süper Lig'de Başakşehir'in üst üste 3
Bu ne şimdi?
Daha
golünü. Leroy Sané İçeriye doğru yöneldi.
3 kere 2.
Operi peşinde.
3 kere 2.
Ceza alana dönmek istedi. Karşılıyor Opoku.
3 kere 2.
Torreira.
2.
Hı hı.
2.
Elle müdahale işareti.
Ben ya.
4. 5, 6.
Kemen'in.
Bana bekle bak.
Leroy Sané. Sané.
6, 7, 8.
Sané sokuldu. Sané'ye doğru.
Vur ve gol!
Sané.
Sane!
Ve goller.
Ha.
Sane!
Maç sevinci 2 dakika sürüyor.
Allah'ına kurban senin Sane!
Sané attı.
Sana Sane! Sane!
Üst üste goller.
<laughs> Şobolobo! Şobolobo! Sane! Vallahi de yokmuş ya. <laughs>
Burada serbest vuruş kararı gelmişti. Galatasaraylı oyuncular serbest vuruşu Torreira ile hemen kullandı.
Canlı düşündüm.
Bu pas trafiği
Mükemmel ya. Ya Sara!
Sané'ye
Sara! Sane! Sara!
geliyor.
Sane! Sane!
Dokunuyor yakın mesafeden Leroy Sané.
Pasa bak pasa. Ya senin Allah'ına kurban senin ya.
Kendisinin ve takımının ikinci golü.
<laughs>
Oldu çocuğa sanki.
10.
Ya.
Gidiyorum.
90 artı 3'e giriyoruz. Al. Al sana.
Kaluzinski ve Deniz ikilisi topun gerisinde. Galatasaray kanatlarında savunmada.
Al sana. Deniz en kötü, en pis vurduğu yer ha.
Ev sahibi ekipte savunma güvenliği ikinci planda.
Ya bu saatten, bu dakikadan sonra gol yenilir mi Allah için ya?
7 oyuncu var.
Barış sen niye çekiyorsun adamı ya?
Galatasaray ceza alanı içinde, Rams Başakşehir'de.
Zaten Jakobs araya girecek, araya girecek, araya. Jakobs girecek araya.
Galatasaray'da iki oyuncu var hatta. Yunus ve Berkan.
Al sana. Al şimdi Deniz Türüç vuracak.
Uğurcan arkadaşlar gönderiyor.
Al. Al sana.
90 artı 3.
Geldik 90 artı 3. 90 artı
Durursan sana
Duarte
3.
sen
hareketlendi.
Allah bilmem seni ne yapsın ha.
Deniz, Deniz kaleye doğru.
şakalaşırsan ondan da alırım, sana da veririm.
Oo.
Dışarıda. Son bir gayretle Shomurodov çevirmek istedi ama
Alırım senden ha. Veririm.
Ulan Şabolobo.
yetmedi.
Şabolobo. Baş belası Şabolobo.
Shomurodov kafayla dokundu ve top avuta çıktı.
90 artı 6 hadi hakem bas düdüğü. Çal düdüğü.
Ben kaç?
2-1.
Ekibi biliyorum.
90 artı 7'ye girdik.
Ceza alana doğru Duarte, dönen top Yunus'un önünde, kontrol etti. Açı kayboldu. Girdi içeriye, çevirmek istiyor ama Operi. Ardından oyun sürüyor. Şimdi Kaluzinski.
Oyun sürüyormuş.
Bertu'dan önce Abdülkerim. Uğurcan.
Hadi bitsin.
Maç bitti sevgili seyirciler.
Bitti.
Kazanan Galatasaray.
Çok şükür. Çok şükür bu hafta da 3 puanımızı aldık.
Trendyol Süper Lig'de lider.
Elhamdülillah.